Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün sıradan bir hayatın içinden yükselen, inancın ve niyetin gücüyle hayatını baştan aşağı dönüştüren bir adamın ilham verici hikayesini paylaşacağım sizlerle. Bu hikaye sadece bir başarı öyküsü değil, aynı zamanda çekim yasasının hayatımızdaki görünmez ama güçlü etkisini, hayallerimizin peşinden giderken karşımıza çıkan engelleri nasıl aşabileceğimizi ve en önemlisi düşüncelerimizin ve duygularımızın gerçekliğimizi nasıl şekillendirdiğini gözler önüne seren bir rehber niteliğinde. Hepimiz hayaller kurarız. Bazılarımız çocukluktan kalma büyük ve parlak düşlerin peşinden koşar, bazılarımız ise hayatın getirdiği koşuşturmacada hayallerini bir kenara bırakır. Ancak bu hikayenin kahramanı Emir, hayallerine sımsıkı tutunan ve onlara ulaşmak için tüm evreni arkasına almayı başaran özel bir ruhtu. Onun hikayesi belki de sizin kendi hayallerinize giden yolda aradığınız ilham kaynağı olur. Hazırsanız, umutsuzluktan doğan mucizelerin, inancın gücüyle filizlenen fırsatların ve düşüncenin gerçekliğe dönüştüğü o büyülü anların hikayesine başlayalım. Birinci bölüm, hayalperest bir ruhun sınavı hikayemiz, Ege'nin küçük, şirin bir sahil kasabasında başlıyor. Adı Emir olan 30'lu yaşlarının başında bir genç adam, denize nazır, eski bir taş evde yaşıyordu. Emir, elinden düşürmediği not defterine karaladığı eskizlerle, kasabanın en ıssız koylarında hayaller kuran, gözleri hep gökyüzünde, ruhu derinlerde bir adamdı. Onun hayali sadece bir ev yapmak değildi. O, doğanın kalbinde insanları şehir stresinden uzaklaştırıp ruhlarını dinlendirebilecekleri, tamamen ahşaptan ve taştan inşa edilmiş, denize nazır küçük bir doğa inziva merkezi kurmayı düşlüyordu. Burası sadece bir konaklama yeri değil, aynı zamanda ruhun ve zihnin dinlendiği, doğayla bütünleştiği bir sığınak olacaktı. Emir'in zihninde bu merkez o kadar netti ki her detayını düşlemişti. Sabahları orman kokusuyla uyanılacak, kuş sesleriyle meditasyon yapılacak, denize nazır teraslarda yoga yapılacak ve akşamları yıldızların altında sohbet edilecek. Bu hayal onun için sadece bir iş planı değil, aynı zamanda bir yaşam felsefesiydi. Ancak bu büyük hayalin önünde aşılması güç görünen devasa engeller vardı.
En büyük engel finansal imkansızlıklardı. Emir'in babadan kalma küçük bir balıkçı teknesi ve annesinden miras kalan bu eski taş evden başka hiçbir şeyi yoktu. Bankalar teminatsız ve büyük riskli bu projeye sıcak bakmıyorlardı. Güvendiği birkaç arkadaşı, "Emir, çok büyük düşünüyorsun, önce küçük başla," diyerek onu heveslendirmek yerine ayaklarını yere basmaya davet ediyorlardı. Kasabanın zenginleri onun bu çılgın projesiyle dalga geçiyor, "Bu genç hayal görüyor," diye fısıldaşıyorlardı. Emir, geceleri uyumadan projesinin taslaklarını çizer, internette benzer örnekleri araştırır, ancak her seferinde karşısına çıkan rakamlar ve bürokratik engeller onu boğuyordu. Bir gün o kadar umutsuzluğa kapıldı ki not defterini hışımla masaya fırlattı. "Bu imkansız, ben sadece bir balıkçıyım. Ne param var, ne çevrem, ne de bu işlerden anlayan bir tanıdığım," diye içinden geçirdi. Hayali bir an için erişilmez bir dağ zirvesi gibi göründü. Vazgeçmenin eşiğine gelmişti. Sabahları erkenden kalkıp balığa çıkmak, öğleden sonra teknede ağları onarmak ve akşamları evde tek başına hayalleriyle boğuşmak. Bu döngü onu tüketiyordu. Hayallerinin gerçekleşmesi için bir mucizeye ihtiyacı vardı. İkinci bölüm. Gizemli bir kitap ve beklenmedik bir kıvılcım. Emir, o umutsuz günlerden birinde kasabanın eski, tozlu ikinci el kitapçısına uğradı. Belki yeni bir macera romanı bulur, zihnini bir nebze olsun dağıtırdı. Kitap rafları arasında gezinirken gözü eski, yıpranmış, üzerinde düşüncenin gücü ve gerçeklik yazan isimsiz bir kitaba takıldı. Kitabın kapağında bulutların arasından süzülen bir ışık huzmesi vardı. Merakla kitabı aldı. Kitabı açtığında ilk sayfada el yazısıyla yazılmış bir not gördü. "Aradığın her şey zaten sende gizli. Onu bulmak için sadece bakış açını değiştirmen yeterli." Emir başta bu sözlere anlam veremedi. Kitabın içindeki bilgiler ona çok yabancı geliyordu. Enerji, titreşim, niyet, çekim yasası. Kitap, düşüncelerin bir enerji olduğunu ve benzer enerjilerin birbirini çektiğini iddia ediyordu. Yani olumlu düşündüğümüzde olumlu şeyleri, olumsuz düşündüğümüzde ise olumsuz şeyleri hayatımıza çektiğimizi söylüyordu. Emir ilk başta alay etti.
Ben burada aç kalırken, hayallerim suya düşerken, olumlu düşünerek mi her şey değişecek? Saçmalık, diye düşündü. Ancak kitabın içindeki bazı hikayeler ve yaşanmış deneyimler onu etkilemeye başladı. Sıfırdan başlayıp imkansızı başaran insanların öyküleri onlara rehberlik eden ortak bir prensibi işaret ediyordu. Düşünce gücüyle yaratma. Emir bu prensibi tam olarak anlamasa da içinde küçük bir kıvılcım uyandı. Ya gerçekten işe yarıyorsa diye düşündü. Kaybedecek neyi vardı ki? Zaten en dipteydi. Kitabı aldı ve evine döndü. O geceden itibaren balıkçı teknesindeki eski fenerinin loş ışığında her gece bu gizemli kitabı okumaya başladı. Kitap ona net niyet oluşturma, görselleştirme, duygusal bağ kurma ve ilhamla harekete geçme gibi kavramları öğretiyordu. Emir, inançsızlığa rağmen içindeki o küçük kıvılcımı takip etmeye karar verdi. 3. Bölüm. İlk adımlar ve küçük mucizeler. Emir, kitaptan öğrendiklerini hayatına uygulamaya başladı. Bu, onun için tamamen yeni bir düşünce biçimiydi. Birinci adım, net niyet oluşturma. Kitap, önce ne istediğini tam olarak bilmen gerektiğini söylüyordu. Emir, artık sadece bir doğa inziva merkezi değil, her detayıyla zihninde canlandırdığı merkezi not defterine yazmaya başladı. 4 adet ahşap bungalov, her birinde denize nazır bir balkon, bir yoga platformu, bir ortak mutfak ve kütüphane. Her bir bungalovun maliyeti, inşa süresi, hatta gelen misafirlerin yüzündeki mutluluk ifadesi. Bu, onun için bir oyuna dönüşmüştü. İkinci adım, görselleştirme. Her sabah ve her akşam gözlerini kapatıp bu inziva merkezinin tamamlanmış halini zihninde canlandırdı. Bungalovlarda kalan insanları, denize karşı yoga yapanları, kütüphanede kitap okuyanları gördü. Hatta taze pişmiş ekmeğin kokusunu, orman rüzgarının tenindeki hissini bile hayal etmeye çalıştı. Bu görselleştirmeler onun ruhuna huzur ve umut aşılıyordu. Üçüncü adım, duygusal bağ kurma. Kitap, sadece düşünmenin yeterli olmadığını, istenilen şeyin duygusunu da hissetmek gerektiğini vurguluyordu. Emir, inziva merkezinin sahibi olmanın getireceği mutluluğu, huzuru ve minnettarlığı her gün hissetmeye çalıştı.
"Bu benim" dercesine o merkezin enerjisini şimdiden deneyimlemeye başladı. Dördüncü adım: İlhamla harekete geçme. Emir, kitaptaki en zorlayıcı kısmın bu olduğunu düşündü. Evrenin sana gönderdiği küçük işaretleri ve ilhamları takip et. İlk başlarda ne yapacağını bilemedi. Ancak bir sabah balığa çıktığında ağlarına takılan eski, paslı bir su terazisi buldu. Normalde çöpe atacağı bu alet ona nedense bir işaret gibi geldi. O gün öğleden sonra kasabanın marangozu Hasan amca ile karşılaştı. Hasan amca yıllardır inşaat işleriyle uğraşan, emekli, bilge bir adamdı. Emir ona hayalinden bahsettiğinde Hasan amca gülümsedi. "Su terazisi mi buldun? Demek ki dengeyi bulma zamanın gelmiş Emir. Bak, benim depoda birkaç eski ahşap kalasım var, boş duruyorlar. İstersen gel, bir göz at." Bu küçük olay Emir için ilk mucize olmuştu. Hasan amcanın kalasları ilk bungalovun temelini atmak için mükemmeldi. Emir aldığı bu ilhamla hemen harekete geçti. Kasabaya otobüsle gelen eski bir mimar olan ama şimdi doğa ile iç içe yaşamak isteyen Ayşe teyze ile tanıştı. Ayşe teyze Emir'in projesini duyduğunda onun çizimlerine bakıp hayran kaldı. "Senin içinde müthiş bir potansiyel var çocuk. Bu proje harika. Ben sana bu konuda gönüllü olarak yardımcı olabilirim, küçük çaplı çizimler ve planlamalar konusunda." Bu ardışık tesadüfler Emir'in çekim yasasına olan inancını pekiştirdi. Artık biliyordu ki evren onunla konuşuyordu ve doğru yoldaydı. Her gün küçük adımlar atmaya başladı. Hasan amcadan kalasları aldı, Ayşe teyze ile birlikte temel planlarını oluşturdu. Kendi elleriyle ilk bungalovun iskeletini dikmeye başladı. Bu küçük başarılar ona muazzam bir motivasyon sağlıyordu. Dördüncü bölüm: Zorluklar ve inancın sınavı. Her güzel hikayede olduğu gibi Emir'in yolculuğu da zorluklarla doluydu. İnancı test edilecek, azmi sınanacaktı. Bir gün kasabaya şiddetli bir fırtına vurdu. Emir'in aylardır üzerinde çalıştığı ilk bungalovun çatısı fırtınanın etkisiyle büyük hasar gördü. Yağmur içeri girmiş, ahşap kalaslar ıslanmıştı. Emir, çatıyı onarmak için daha fazla malzemeye ve ustalığa ihtiyacı olduğunu fark etti. Bu, onun için büyük bir darbe oldu. Tekrar o eski umutsuzluk girdabına düşmek üzereydi. "İşte bu, evren bana bu hayali gerçekleştirmeme izin vermiyor," diye düşündü.
O gece Çekim Yasası kitabını tekrar eline aldı. Kitap, inancınız sınandığında daha da sıkı tutun. Şüphe, titreşiminizi düşürür ve istediğinizden uzaklaştırır, diyordu. Emir derin bir nefes aldı. Gözlerini kapattı ve yine inziva merkezinin tamamlanmış halini görselleştirdi. Güneşli bir günde misafirlerin kahkahalarını, kendisinin huzurunu hissetti. Bu ona yeniden güç verdi. Ertesi sabah kasabanın en iyi marangozlarından biri olan, ancak genellikle çok yoğun olan ve Emir'in asla ulaşamayacağını düşündüğü Mehmet Usta, Emir'in kapısını çaldı. Mehmet Usta, fırtınanın verdiği hasarı görmüş ve vicdanı rahat etmediği için gelmişti. "Emir," dedi Mehmet Usta, "benim ustalar bugün boşta. İstersen çatını uygun fiyata hallederiz. Hem bu güzel projeye de destek olmak isterim." Emir inanamadı. Mehmet Usta, fırtınanın yarattığı yıkımı bir günde onardı ve çatıyı eskisinden daha sağlam hale getirdi. Bu, Emir'in inancını bir kez daha pekiştirdi. Anladı ki, engeller ortaya çıktığında bu vazgeçmek için değil, daha da sıkı tutunmak ve evrenin yeni çözüm yollarını bulmasına izin vermek içindi. Bir başka zorluk da bürokrasiydi. İnşaat izni almak küçük bir kasabada bile haftalar, hatta aylar sürebiliyordu. Emir tüm belgelerini hazırlamış, belediyeye sunmuştu. Ancak dosyası bir türlü onaylanmıyor, sürekli yeni bir belge talep ediliyordu. Emir bu süreçte sabrının tükendiğini hissetti. Tam bir umutsuzluğa kapılmak üzereyken Ayşe teyze aradı. "Emir, biliyor musun? Benim yeğenim yeni mezun bir şehir plancısı. Belediyede staj yapıyor. Belki dosyana bir göz atabilir, yardımcı olabilir." Ayşe teyzenin yeğeni Emir'in dosyasını inceledi ve kısa sürede eksik olan küçük bir detayı fark etti. Bu detay giderildiğinde izni bir hafta içinde çıktı. Emir yine şaşkına döndü. Bu, evrenin ona sürekli yeni kapılar açtığının bir işaretiydi. O sadece inancını korumalı ve harekete geçmeliydi. 5. Bölüm. Büyük tezgah ve hayalin gerçekleşmesi. Aylar, hatta yıllar geçti. Emir, çekim yasası prensiplerini hayatının her anına yaymış, düşüncelerini ve duygularını bilinçli bir şekilde yönetmeyi öğrenmişti. Her bir zorluk onun inancını daha da güçlendirmiş, her küçük mucize ise bir sonraki adımı atması için ona cesaret vermişti.
İlk bungalov bitmiş, ikincisi de yükseliyordu. Bir gün kasabaya dünya çapında ünlü bir seyahat blogeri geldi. Adı Elif'ti. Elif, doğal güzellikleri ve gizli kalmış cennet köşelerini keşfetmeyi seviyordu. Kasabada yürürken Emir'in inziva merkezinin tabelasını gördü. Doğa İnziva Merkezi, ruhunu dinle yazıyordu. Meraklandı ve içeri girdi. Emir'le tanıştı, projesini dinledi ve ilk biten bungalovu gezdi. Elif, merkezin enerjisine, Emir'in tutkusuna ve hayalinin detaylarına hayran kaldı. Elif, sosyal medya hesaplarında ve blogunda Emir'in projesini paylaşmaya başladı. Ege'de keşfedilmeyi bekleyen bir cennet, Emir'in Doğa İnziva Merkezi başlığıyla yayımladığı yazı binlerce kişiye ulaştı. Yazının sonunda merkezin hala inşaat halinde olduğu ve tamamlanması için desteğe ihtiyaç duyulduğu belirtiliyordu. Bu yazı adeta bir kartopu etkisi yarattı. Dünyanın dört bir yanından insanlar bu projeye destek olmak için Emir'e ulaşmaya başladılar. Bir yatırımcı Elif'in yazısını okuyarak Emir'le iletişime geçti. İnziva merkezinin potansiyelini gördü ve projeyi tamamlamak için gerekli tüm finansmanı sağlamayı teklif etti. Bir mimarlık firması gönüllü olarak projenin geri kalanının planlamasını üstlendi. Gönüllü inşaatçılar dünyanın farklı yerlerinden gelerek Emir'e yardım etmek için kolları sıvadılar. Emir, olan bitenlere inanamıyordu. Hayal ettiği her şey, hatta çok daha fazlası, adeta gözlerinin önünde canlanıyordu. Sanki evren, onun yıllardır attığı tohumları şimdi en görkemli haliyle filizlendiriyordu. 6 ay içinde 4 adet ahşap bungalov, yoga platformu, kütüphane ve ortak alanlar tamamlandı. Her detay Emir'in ilk not defterine çizdiği gibiydi. Açılış günü kasabanın en büyük olayı oldu. Gönüllüler, yatırımcılar, kasaba halkı ve Elif'in takipçilerinden oluşan yüzlerce kişi, Emir'in hayalinin gerçeğe dönüştüğüne tanık olmak için bir araya geldi. Denizden esen ılık rüzgar, çam ağaçlarının kokusu ve kuş sesleri merkezin huzurlu atmosferini tamamlıyordu. Emir, gözleri dolullu bir şekilde, "Bu sadece bir hayal değil, inancın bir eseri," diye düşündü. Sonuç, hayallerinizin yaratıcısı sizsiniz. Emir'in hikayesi bize çekim yasasının sadece bir felsefe olmadığını, aynı zamanda hayatımızda gerçekten işleyen güçlü bir prensip olduğunu gösteriyor. Onun dönüşümü, umutsuzluğun en derin anlarında bile içimizdeki yaratıcı güce inanmanın ne kadar önemli olduğunu vurguluyor.
Unutmayın ki, birinci olarak niyetleriniz net olsun. Ne istediğinizi tam olarak bilmek ve bunu tüm detaylarıyla zihninizde canlandırmak, çekim yasasının ilk adımıdır. Belirsiz niyetler, belirsiz sonuçlar doğurur. İkinci olarak, duygularınız anahtardır. Sadece düşünmek yetmez. İstediğiniz şeye sahipmiş gibi hissetmek, o enerjiyi yaymak ve evrene doğru sinyali göndermek hayati önem taşır. Duygular enerjinizin en güçlü tezahürüdür. Üçüncü olarak, ilhamla harekete geçin. Evren size fırsatlar ve işaretler gönderdiğinde onları fark edin ve harekete geçmekten çekinmeyin. Bazen bu küçük bir telefon görüşmesi, bazen yeni bir şeyler öğrenmek, bazen de bir yerden bir parça malzeme bulmak olabilir. İlhamla atılan her küçük adım sizi hayalinize bir adım daha yaklaştırır. Dördüncü olarak, inancınızı koruyun ve şüpheye kapılmayın. Zorluklar ortaya çıktığında bu, çekim yasasının işlemeyeceği anlamına gelmez. Tam tersine, bu, inancınızın test edildiği ve daha da güçlenmeniz gereken anlardır. Şüphe, en büyük sabotajcınızdır. Beşinci olarak, minnettarlığı daima hissettin. Sahip olduklarınız için şükran duymak, frekansınızı yükseltir ve hayatınıza daha fazla güzelliği çekmenize olanak tanır. Her gün minnettar olduğunuz 3 şeyi düşünerek başlayın. Emir'in hikayesi, sizin de kendi hayatınızın mimarı olabileceğinizi gösteriyor. Belki de yıllardır ertelediğiniz bir hayaliniz var. Belki de şu an imkansız gibi görünen bir hedef peşindesiniz. Çekim yasasının gücüne inanın, niyetlerinizi netleştirin, duygusal olarak bağlanın ve ilhamla harekete geçin. Göreceksiniz ki tüm evren sizinle birlikte çalışmaya başlayacak ve hayalleriniz tıpkı Emir'inkiler gibi gerçeğe dönüşecek. Hayallerinizin peşinden koşarken size destek olacak materyallere Shopier mağazamızın açıklamadaki linkinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde yepyeni ve ilham verici bir konuyla tekrar buluşmak üzere. Hayallerinize inanmaya devam edin. Sevgiyle ve farkındalıkla kalın. Hoşça kalın.